Herkese merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün yeni bir video ile daha sizlerle beraberim. Bugün Bursa Çimento'nun iki bin yirmi dört sene sonu fiyat tahmini yapmaya çalışacağız. Tabii bunun yanında işte sektörü hakkında bir şeylerden bahsedeceğiz. İşte çok ufak bir takas analizine değineceğiz. İşte temel analizi olarak konuşacağız. Fiyat tahmini yapıp teknik analizi de yapıp videomuzu kapatacağız arkadaşlarım. Sizden ricam bu videoyu sonuna kadar izlemeniz. Yani e, gerçekten araları kaçırırsanız videonun bütünlüğünü anlama konusunda sıkıntılar çekebilirsiniz. O yüzden e, sizden ricam videoyu sonuna kadar izlemeniz. Kanala abone olursanız, zil bildirimlerini açıp videoyu beğenip arkadaşlarınıza önerirseniz sevinirim, mutlu olurum. Önermeseniz de canınız sağ olsun arkadaşlarım. Şimdi hemen yasal uyarıya geçeyim. Burada bu yasal uyarıya aynen katılıyorum arkadaşlar. Ee, onun dışında aşağı gelip baktığımız zaman şimdi önce takas olarak ufak bir değinelim. Şimdi takas olarak baktığımız zaman hissenin yaklaşık bir buçuk milyar lotu var. bir buçuk milyar, yani hemen şu şekilde isterseniz e, görmeniz için bir buçuk milyar arkadaşlarım. Şöyle milyondan da bahsetmiyorum. bir buçuk milyar. Bu şöyle bir dezavantaj sağlıyor bizim için arkadaşlar. Genel olarak e, lot sayısı fazla olan hisse senetlerinin hareketleri daha ağır oluyor. E, mesela yetmiş milyon lotu olan bir hisse senedine bir buçuk milyar lotu olan bir e, hisse senedini karşılaştırmak doğru değil. Hareket açısından mesela o on kat yapabilirken bu hisse senedi bakıyorsun bir kat yapıyor, iki kat yapıyor. Yani e, yükselmedeki kat artışı potansiyel olarak lot sayısı arttıkça düşüyor arkadaşlarım. Fakat şöyle olumlu bir tarafta var. Lotlar belli bir e, kesimin elinde toplanmış. Yani baktığınız zaman yüzde otuz üçü iş yatırımının elinde, yüzde on sekizi denizin elinde ve küçük yatırımcı diye nitelendireceğimiz. Aslında küçük yatırımcı demek doğru değil. Yani diğer kurumlar olarak da nitelendirebiliriz ama hani bakıyoruz biz daha artık küçük yatırımcı demeye alışmışız. Burada yüzde yirmi birlik bir paya sahip. Ama şimdi ilk ikiye bakıyorsak biz ve biz bu ilk ikiyi tahtacı olarak nitelendiriyorsak tahtacı hisse senetlerinin yüzde elli iki küsürüne sahip. Hatta yüzde elli bir elli iki civarlarına sahip arkadaşlar. Yani tahtacı rahatlıkla bir hisse senedini hareket ettirebilir. Gelip şimdi biraz da çimento sektörü hakkında konuşalım. Şimdi burada e, türk çimento nokta org nokta tr'den aldığım bir e, haber var. Bu güncel on bir Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle şöyle bir şey söylüyor arkadaşlarım. iki bin yirmi dört yılı Ocak-Nisan döneminde çimen, çimento üretiminde geçen yıla oranla yüzde on dokuz virgül altılık bir artış yaşanmıştır şeklinde bir haber girilmiş buraya. Bu gerçekten muazzam bir oran. Neden muazzam bir oran arkadaşlarım? Şimdi iki bin yirmi üç senesine baktığımız zaman bir deprem görüyoruz. Bu depremden sonra iç piyasaya çok ciddi bir çimento gönderimi oldu. İç piyasadan çok ciddi bir talep oldu. Bu talebi karşılamak için de tabii ki üretim de arttı. Ama işte o deprem senesine rağmen, hani o deprem olmasına rağmen iki bin yirmi dört yılında o seneye ra- kıyasla yüzde on dokuz virgül altılık bir artış yaşanmışsa bu sektörde güzel bir artışın olduğunu gösteriyor, gösteriyor bizim için. Burada e, çimento üretim, iç satış ve ihracat kısmına baktığımız zaman üretimsel olarak genel olarak e, artış e, eğiliminde, sürekli artış eğiliminde. Fakat şöyle bir değişim olmuş arkadaşlarım. iki bin yirmi iki yılından iki bin yirmi dört yılına baktığımız zaman İhracat açısından biraz daha e, düşüş görmüşüz. Genellikle e, iç piyasaya satış yapmışız. Zaten burada e, üretimin zirve noktasını iki bin yirmi dört olarak görüyoruz ve hani bakıldığı zaman iç piyasanın zirve noktasını da iki bin yirmi dört yılı olarak görüyoruz ama işte ihracat kısmı biraz düşmüş. Bunda hani depremin etkisi var ve hani kentsel dönüşüm olaylarında etkisi var diyebiliriz. Şimdi aşağı gel, gelip baktığımız zaman şöyle yıllara e, endekslenmiş çimento üretim ve çimento iç satış e, kısmı var arkadaşlarım. Grafikleri var. Gördüğünüz gibi özellikle iki bin on dokuz sonrası, yani Türkiye'de bildiğiniz gibi birçok büyük deprem oldu. İşte Elazığ depremi, işte Maraş depremi, Hatay depremi, yani farklı şekilde nitelendirilebiliyor. İşte Elbistan depremi tarzı farklı e, isimler alabiliyor ama o üç büyük depremden sonra arkadaşlarım e, dep-, şey, e, çimento sektöründe ciddi bir hareketlenme olmuş ve şunu da unutmamak lazım. Bir, biz bir deprem ülkesiyiz ve depremlere çok açık bir ülkeyiz. Yani her an her yerde deprem olabilir. E, artık millet de bunun yavaş yavaş farkına varıyor. Çünkü son beş yıla baktığım zaman üç büyük deprem yaşandı. Bu üç büyük deprem, e, yaşandı ama hani önümüzdeki yıllarda yine depremler yaşanabilir. Hala hazırda konuşulan büyük İstanbul depremi var. O yüzden kentsel dönüşüm, e, çalışmaları hızlanmış durumda. Tabii ki kentsel dönüşüm çalışmalarının hızlandığı bir ülkede çimento sektöründe gitmemesi, e, olmaz arkadaşlarım. Tabii ki gidecek. Satış olarak da artacak, üretim olarak da artacak. Şimdi gelip, e, e, Bursa Çimento'yu neden seçtiğimizi söyleyeyim. Bizim growth büyüme sağlayan şirketler taraması diye bir taramamız var arkadaşlar. Bu taramada, e, çeyreklik olarak işte net karını arttıran, şunu arttıran, bunu arttıran diye filtreler giriyoruz. Burada, e, önümüzde yedi tane hisse senedi çıkarmış. En azından iki bin yirmi dördün ilk çeyreği, e, esas alınarak yapılmış bir filtreleme bu. Bu filtrelemede, e, çimento sektöründen de Bursa Çimento çıkmış. Zaten birçok hisse senedinin, pardon, birçok aracı kurumun, birçok finans, finans kurumunun, banka kurumunun, e, model portföylerine baktığımız zaman burada, e, Bucim'i, e, eklediklerini görüyoruz arkadaşlarım. Diğer çimento hisselerine, e, nazaran. Gelip şimdi burada finansal olarak biraz baktığımız zaman yılbaşından beri yüzde on altı virgül altmışlık bir büyüme sağlamış. E, aylık olarak da neredeyse yüzde sıfır virgül yirmi dörtlük bir büyüme sağlamış. Gelip aşağıda şirket puanına baktığımız zaman, e, elli üç puan almış. Varlıklarına baktığımız zaman arkadaşlar varlıklarını, e, arttırmış sürekli. Özellikle yani iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinden itibaren varlıklarını sürekli şekilde yukarı yönlü arttırmış. Dönem varlıklarını sürekli en azından son, son beş çeyreğe baktığımız zaman arttırmış. Duran varlıklarını son beş çeyreğe baktığımız zaman ciddi bir şekilde arttırmış ve şunu görüyoruz. Dönem varlıklarından ziyade duran varlıklarını arttırmış arkadaşlarım. Yani yeni bir çimento binası almış, yeni bir araç almış, filosunu genişletmiş. Burada duran varlıklar onları kapsıyor. Yani duran varlıklar nedir arkadaşlarım? İşte bir sanayi kuruluştur, bir arabadır, bir mikserdir. Mesela bunlar duran varlık olarak geçiyor.
E, bunları da arttırmış. Satışlar ve karlılığa baktığımız zaman arkadaşlarım satışlarını yıllık olarak e, arttıramamış. Ama son e, hani kaç çeyrek oluyor? Son altı çeyreğe baktığımız zaman satışlar belli bir bölge arasında gidip geliyor. Fakat satışlara nazaran net karını çok ciddi bir şekilde son beş çeyrekte arttırmış arkadaşlarım. Net faaliyet karı ise yine son altı çeyrekte e, yatay bir şekilde ilerliyor. Gelip burada dönem varlıklarına baktığımız zaman geçen dönemin ilk çeyreğine nazaran yüzde yüz artmış. Duran varlıkları yüzde iki yüz elli artmış. Finansal borçlar da yüzde üç yüz yirmi beş artmış ama şunu da söylemek istiyorum. Hani dönem varlıkları ve duran varlıkları yedi, yedi milyar sekiz milyar olan bir e, hisse senedi için iki milyar finansal borçlar çok e, zorlayıcı bir finansal e, borç miktarı değil. O yüzden bu göz ardı edilebilir. Şöyle gelip aşağı baktığımız zaman öz kaynaklarını işte son çeyreğe kadar, son çeyreğe, iki bin yirmi üçün son çeyreğine kadar arttırdığını görürken iki bin yirmi dörtte bu biraz azalma yaşamış arkadaşlarım. Satışlar konusunda biraz düşüş e, görüyoruz. Çünkü hani e, bu satışların kıyasladığımız nokta şu. Yani şimdi iki bin yirmi üçün ilk çeyreği depremin yaşandığı dönem arkadaşlarım. Bu dönemde siz iki bin yirmi dördün ilk çeyreğini karşılaştırırsanız tabii ki satışlarda bir düşüş olduğunu görürsünüz. Fakat benim beklediğim orandan daha az bir düşüş var. Yani yüzde sekizlik bir düşüş. Gerçekten bu benim beklediğim oranın altında. Şimdi aşağı gelip baktığımız zaman yine satışlarının çeyreklik olarak görüyoruz. Şöyle aşağı kısımlarda gelip baktığımız zaman şöyle gelelim. E, genel bilgilere baktığımız zaman zaten ödenmiş sermayenin bir nokta, yani bir buçuk milyar olduğunu görüyorsunuz. Burada halka açıklık oranı yüzde otuz altı. Gelip e, hisse başı karı falan bakıyoruz arkadaşlar. E, Yine önemli noktalardan brüt kar marjı çeyreklik olarak beş yıllık ortalamasının üzerinde. FAVÖK marjı da beş yıllık ortalamasının üzerinde. Net kar marjı da hemen hemen yakın arkadaşlarım. Öz sermaye karlı olarak beş yıllık ortalamasının çok üzerinde. Sektör ortalamasının da çok hafif altında arkadaşlarım. Bu bizim için kabul edilebilir bir e, miktar. İşte bizi üzen nokta şu büyüme oranlarında. E, satışların büyümesine baktığımız zaman yıllık olarak yüzde on bir düşmüş. Normalde beş yıllık ortalamanın yüzde seksen beş olduğunu görürsek net kar büyümesine de yıllık olarak e, hani yüzde birlik bir büyüme varken e, yüzde eksi altmışa gelmiş arkadaşlar. Bu da bizim için çok e, iyi olmayan e, şeyler. Gelip aş-, e, aşağı baktığımız zaman hatta şöyle satışlara bakalım arkadaşlar. Şu an e, satışların hani e, on bir milyar civarlarında olduğunu görüyoruz ve e, şöyle gelip satış artışına baktığımız zaman mesela iki buçuk milyarlık bir satış yapılmış. Hani sen e, burada şunu düşünebilirsin, hani biz on bir milyarı mı baz alacağız, iki buçuk milyarı mı baz alacağız? Ben burada iki buçuk milyarı baz alırım. Şu şekilde düşünüyorum. Hani e, önümüzdeki diğer e, üç çeyrekte de iki buçuk milyarlık bir satış yaparsa işte on milyara yakın bir satış yapmış olur arkadaşlarım. O yüzden ben e, en kötü ihtimali düşünüyorum. Yani diğer çeyreklerde de satışını yükseltemediğini ve bu noktada koruduğunu düşünüp on milyarlık bir satış üzerinden iki bin yirmi dört sene sonu fiyat tahmini yapmak istiyorum. Şöyle gelip hemen derleme kısmında şöyle rasyolara göre derleme kısmını seçelim.
Gelelim. Burada on milyar lira olarak yazalım. on milyar şeklinde yazdım arkadaşlar. E, fiyatı yani gelecek iki bin yirmi dört sene sonu fiyatını bizim için on üç virgül yetmiş sekiz T L olarak gösteriyor. Şimdiki e, fiyatına bakalım hatta. Şöyle e, gelip onun da teknik analiz üzerinden bakacağız. on üç virgül yetmiş sekiz bizim hedef fiyatımız arkadaşlar. Şöyle hemen teknik analize gelip baktığımız zaman sekiz virgül kırk dokuz T L'lik bir fiyatı var. Burada da grafiksel olarak bakıyorum. Ben hisse senetlerine genel olarak dolar bazına bakıyorum arkadaşlar. Çünkü dolar bazında bizim için daha güzel oluyor. T L bazında hareketleri tahmini biraz daha bilme oranı düşüyor arkadaşlarım. Destek dirençler açısından. Şimdi baktığımız zaman hissede şu anki fiyatına göre hani beş liralık bir artış olduğunu düşünürsek yüzde altmışa yakın bir artış potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Ama şöyle haftalık grafikte baktığımız zaman şunu görüyoruz arkadaşlarım. sıfır virgül yirmi üç dolarla sıfır virgül yirmi dokuz dolar arasında özellikle şu iki bin yirmi üç ayının son aylarından, iki bin yirmi üç yılının son aylarından itibaren belli bir e, sistematikte bir destek, bir direnç, bir destek, bir direnç şeklinde aslında bir range trade ettiğini görüyoruz burada. E, bu bizim için iyi. Neden iyi? Özellikle şu bölgede e, mal toplanıyorsa bakın. Şuralardaki toplanıyor. Şu bölgelerde mal toplanıyorsa arkadaşlarım tabii ki bu malı bir noktada çıkacaklar. Buralarda toplanan malın ortalaması da buralara denk geliyor. Hani buradan çıkarlarsa e, ilk hedef neresi olur arkadaşlarım? Bu e, kanalı yani bu range trade aralığını kırması gerekir. Onun için de dokuz virgül elli yedi bandını yani sıfır virgül yirmi dokuz dolar bandını kırması gerekir. Burayı kırdıktan sonra hareket hızlanır. on bir virgül seksen sekiz dolar T L ise bizim için burada ikinci direnç noktamız, ikinci önemli direnç noktamız arkadaşlar. Burayı da kırarsa yukarı yönlü hareketler bekleriz. Hedef noktamızı da on üç T L olarak belirtmiştik zaten. Bizim için önemli olan iki direnç var. Bir tane de destek var. E, dirençlerimiz dokuz virgül elli yedi T L, on bir virgül seksen sekiz T L. E, destek olarak önemli noktamız ise sıfır virgül yirmi üç dolar arkadaşlarım. Siz bu videoyu hangi gün izliyorsanız onun mevcut kuru üzerinden hesaplama yapabilirsiniz. Dediğim gibi burada bir e, belli bir toplama işlemi yapılıyor. Bu toplama işleminden sonra yukarı yönlü hareket olabilir. Bugünkü analizimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum.